Hadi sana güzel bir şey bulalım.
Muhabbetle.
Hey, what's up baby? It's my boy Baturay up in this bitch.
Çekmiyor ki vallahi ya lan.
Hadi ha tamam hazırım. Enes.
Ha.
Sen hazır mısın?
Evet.
Tamam o zaman. Benim benim, benim dost ol.
Açılın lan. Açılın.
Baturay.
Sus.
Yavaş git. Baturay üzgünüm.
Kanka yapma, niye üzgünsün ki?
Vuramadım amına koyayım.
Niye <laughs> niye böyle şeyler yapmaya çalışıyorsun?
Niye üzgünsün gidiyor?
Çekil şuradan.
Allah!
Üzgünüm ben.
Ah siktir, beni suçlama ama.
Evet, dikkatimi dağıtıyorsun. Dikkatimi dağıtıyorsun. Bu orada öyle bir bakan bir yüz var bana şu anda. Çekil.
Yanlış motoru seçmişim.
Çekil.
Ağır ağır.
Öldüm amına koyayım. Öldükten sonra canım gitti lan.
O da bir mükemmellik aslında.
Bekle sen bekle.
Kim
Abi ya.
Enes.
Niye seçmişim ki?
Arkanızdayım bir dakika.
Adamı birinci.
Oha oha uçuyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Enes.
Heh.
Beni niye düşürmeye çalıştın bütün yarış boyunca?
Eğlenceli oluyor.
Niye yani, üzgünüm üzgünüm deyip çarptın hep bana. Ama düşüremedin.
İşte özür diliyorum.
Az siktir, tamam.
Düşürmeye çalışıyorum.
Abi bu nasıl motor ya?
Hayır.
Özür diledim.
Yapımcısı kim ya?
Hatırladım bunu.
Ben hiç hatırlamadım.
Bilgisayarım drop yiyip duruyordu.
Ne var ki, zor mu?
Abi bilgisayarım çok drop yemişti benim burada.
Tamam hadi hadi tamam, sıkıntı yok. Oo suda suda gidiyoruz. Ya
Yeah.
suymuş gibi. Suda gidiyormuş gibi.
Yolda gidiyorsun işte.
Tamam yolda gidiyorum, bozma ya.
Suda giden motor.
Sus lan sen.
Bas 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 bas.
Sen sus lan.
Enes.
Heh.
Üzgünüm.
Sus lan. Konuşma.
Şaka yaptım, arkanda değilim. Korktun değil mi?
Checkpoint alamadım.
Lo.
Hadi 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 tamam. <gasps> Allah tamam. Korktum.
Oğlum dalga çıkıyor.
Abi motordan atladı.
Aa gitti gitti tamam, geçtim.
Atladı.
Geçtim.
İkincisin oğlum.
Tamam bir tane daha var, onu da geçeceğim.
Ya gene
O da Enes galiba. Enes.
Gel.
Üzgünüm.
Sen beni geçemezsin.
Nasıl geçemem? Finish nerede?
Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim ya.
Hacı dalga o. Yani.
Hadi.
Motordan atlayıp atlayıp durdu
Tamam işte o dalgaya takılıyor o yüzden.
Hadi be, hadi be. İnşallah fail olursun. Yani lanet olsun.
Vay be. Adam mısın sen?
Sen beni bütün yarış boyunca düşürmeye çalıştın.
Aa T yirmi girdi lan. Oha.
O.
Vallahi sultan aldım. Vallahi sultan aldım.
Enes. Vay be Enes be.
Bırak ya.
Enes vay be Enes be.
Gördük Bırak bırak.
Vay be.
Vay be.
Allah çarpsın.
Beyler sultan aldı, sultan sultan.
Aa beyler hatırladım bu haritayı.
Oğlum.
Niye T yirmi aldı ya bu?
Enes nerede Enes?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan, bir durun.
Birader bir çekilin de.
Çekil çekil çekil. Tokyo Drift zamanı şimdi. Yalnız araba da benziyor ha.
Beyler buradan inmeyecekmişiz.
Hayır.
Enes.
Beyler geri dönmemiz lazım.
Oğlum nasıl geri dönmemiz lazımmış? Hayır değil.
Bak Ben aldım.
Birader hani sen iyiydin bugün?
Kanka
Buradan iniyoruz işte. Buradan iniyoruz gayet. Ve Tokyo Drift. Bak mükemmel kayıyorum.
Allah.
Sus ya.
Sen yapıyorsun.
<laughs>
Oyo.
Yalnız Okan.
Dur geri gitmem lazım.
Okan.
Ha?
Al işte checkpoint burada amına koyayım. Ne boş yapıyorsun?
Neyi boş yapıyorum lan?
Yukarı gitmemiz gerekiyor, geri gitmemiz gerekiyor falan filan.
Evet.
Baba proxy de koymuş Deniz abi.
Vay yalancı göt. Şu an ikinciyim.
Enes Allah belanı versin.
Seni de geçeceğim. Al geçtim.
Oğuz yapma.
Al.
Ya Enes!
Al. Aha.
Enes!
Şerefsiz.
Şimdi yukarı çıkıyoruz.
Efendim.
Oğuz götsün sen Oğuz.
Sen bekle.
Oğuz Enes'i troller misin Oğuz lütfen?
Oğuz sen adamsın Oğuz.
Hadi hadi hadi.
Bekle. Sen bekle.
Hayır.
Arkamdaki
Sıçtık.
Baturay Enes'i trolle. <laughs> Yaşatmayın.
Şu anda çok fail oluyorum.
En baştayız ya.
Lan kendine gel.
Tamam tamam sıkıntı yok, yaptık.
Peki Okan.
Diyeceğim şuradan da uçalım. Tamam.
Arkamdakine söyledim.
Çok güzel. Mükemmel.
Hayır.
Öldür Oğuz, acıma.
Yetmez.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Oğuz lütfen ona bitirtme.
Geçti ya.
Sen benim hem motorumu al.
Oğlum siz neredesiniz?
Ya sikeyim senin proxy'ni.
Bekle be.
Siz hala inemediniz mi?
Ya
Geçmiş olsun.
Sizin önde gidenisin oğlum sen bittin.
Oha. Tamam. Tamam süper.
Enes Bekle, Bekle sen bekle.
Süper. Oo çarpmadı. Ve finish buralarda bir yerde. Hatırlıyorum.
Finish buralarda.
Lan Enes. Senin ne işin var burada Enes?
Hadi lan.
Oha. Siktir silah varmış. Lan bitirince silahım olduğunu fark ettim ya. Bitirirken silahım olduğunu fark ettim ya. Enes. Niye o kadar geride kaldın?
Oğuz Enes'e bitirtme Oğuz. Sakın bitirtme.
Elimde değil. Elimde değil.
Deniz abi.
Kaçıyor şerefsiz.
Deniz abi niye bu kadar geridesin sen de?
A- acaba Enes'e bir soralım. Acaba niye?
Biz Okan'la hiç bomba kullanmadık çünkü haberim yoktu, çaktırmayın.
İşte işte siz adamsınız.
Ama benim haberim yoktu, olsa kullanırdım.
Abi, patlatmış birisi ya.
Ben turuncu T yirmimi aldım.
Niye sen tonun
Turuncu.
Evet.
Turuncu biri kırmızı çakması.
Oh yeah.
Estağfurullah ya.
Oha içimden geçtin lan.
Yo.
Selam.
Ben de ışınlandı.
Ben de
Dur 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 dur. Merhaba.
Bu arada gençler umarım bu sefer oyunun seslerini daha iyi ayarlayabilmişimdir. En son bayağı bir az duydum. Muhammed!
Ben, ben onu hiçbir zaman ayarlayamadım.
Abi ya en sonki playlist'te çok az duyulmuştu. Aman oğlum.
Patlamadı mı? Ha Okan patlamış tamam.
Biliyor musun?
Evet sen son anda kaçtın valla. So- son anda sıyırdın.
Muhammed sen beni yavaşlattın az daha.
Ama Okan'ın amına koydum.
Allah.
Ne mutlu sana. Değil mi? Bütün şeyini benden hıncını çıkar.
Hadi çek.
Evet gayet mutlu oldum.
Tekte yapacağım.
Tekte mi yapacaksın?
Hadi. Tekte yaptım gençler.
Siktir puşt. Nasıl yapıyorsun amına koyayım? Hadi aslanım.
Oğlum ben hiçbir şey göremiyorum ya.
Hadi amına koyayım sen bir haritan.
Ah, Yalnız var ya güneş yüzünden hiçbir şey göremiyorum.
Ben burayı yapamam ki abi ya. Hava niye karanlık harbiden?
Çok karanlık bende de. Niye siz de güneşten göremiyorsunuz, ben karanlık?
Şey sabah.
Patladın mı Mervan? Patladın mı?
Hayır Baturay.
<laughs> Aşağı mı düştün?
Neden böyle bir şey?
Aşağı mı düştün?
Yok hiçbir şey olmadı.
Ya nasıl hiçbir şey olmadı ya?
Yapamadım.
Abi sen ben de ışınlanıyorsun.
Acaba şuradaki dağdan oraya zıplayabilir miyim?
Oyun ikimizi yan yana getirmiyor kanka.
Harbiden olmuyor amına koyayım.
<laughs>
Aa, patlamadı da aşağı gitti. Bak bak nasıl gidiyor. Bak bak ışınlanıyor.
<laughs> Yapamadım.
Oğlum dur dur dur. Havada havada süper mükemmel mükemmel on numara. Ben burayı bok yaparım. Bir de üç tur.
Ya uf Okan ya.
Sıçtık.
Ulan sana yol verdim. Neyin ofu? Yol vermek de mi suç?
Ben de sana yol vermiştim.
Verme oğlum bana. Bana niye yol veriyorsun? Ben
<laughs> Baturay.
O, o, okyanusun dibini boyladım. Mervan nasıl ışınlanıyor bak bak.
Yapacağım.
Bugünkü şarkının izdivaç şarkısı değil mi?
Allah kahretsin ya. Ya hayır. Milyoncu Ferdi hiçbir şey geçemez.
Helal.
Bir de çaktırma, şarkının ritmini unuttum.
<laughs> Açayım mı YouTube'dan hemen?
İzdivaç şarkısını açsana, evet.
Yaptım.
İzdivaç şarkısının ritmini hatırlatır mısınız?
Woo!
Ya, şu an sıkıntı çekiyorum.
Hatırlamıyorum. Mesela Game of Thrones söyle. Game of Thrones'u da söyle olalım.
Lay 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 lay.
Heh evet tamam. <laughs> Lay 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 lay. Koyduk mu kısmı yok. İzdivaç şarkısı çünkü.
Koyduk kısmı yok. <laughs> İzdivaç şarkısı Baturay için bu çünkü.
Ama
<laughs> Biz bunu maçlarda kazanınca kazanan takımın taraftarı bunu söylüyor.
İzdivaç'ta da bunu söylüyorlar. Aslında koyduk muyu söylerler ama çünkü koy, koyacak gerçekten ama ama televizyon diye söyleyemiyor.
Değil mi? RTÜK falan var.
RTÜK yasak. Evet. Aslında koyuyor gerçekten.
Gençler.
Eğlenelim.
Helal be.
O değil de ikinciyi de yaptım. <laughs>
Abi sen adamsın.
Helal be.
İkinciyi mi yaptın? Abi ben daha bir tanesini yapamadım.
Beyler bana bir taktik verir misin?
Sikeceğim. Hadi hadi tutun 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 tutun.
Ben niye bu kadar kötüyüm?
Allah'ıma şükür yaptım be.
Yalnız ben hiçbir tüpe çarpmadım ve tüp patladı. Acaba gerçekten teleportlanıyor mu?
Baba baba hareketi kes. Gördünüz mü gençler? Profesyonel olmak bunu gerektiriyor.
Helal.
Çizik bile attırmadık arabaya.
Baturay mükemmel.
O Baturay da yaptı.
O kim?
Olur.
Muhammed.
Ana.
Hala al yapamadım.
Hayır.
Şşş, kimse görmedi burayı.
Allah!
Şşş.
Ulan be tam çarpacaktım, arka taraftaymış.
Şşş. <laughs> Tüpleri gözükmedi mi?
Oo! Okan sen de mi yaptın?
Okan mı yaptı?
Yo.
Ya Okan beni var ya.
<laughs>
<laughs> Helal olsun Okan.
Beni mahvettin şu anda.
Ben tersten gidiyorum.
Helal olsun. Burası neresi lan?
Allah.
Nereye gidiyoruz? Aa.
Özür dilerim kanka, kusura bakma ya.
Baturay.
Aa nereye gidiyoruz? Bir dakika, şu anda Muhammed bizde bir tur önde değil misin?
Baturay.
Öndesin değil mi?
Evet, heveslenme boşuna.
Evet biliyorum maalesef.
<laughs> Twitter'a girdim ben bile Baturay.
Aa tüp. Tamam lan sus, ben de geleceğim. Takılacaksın orada.
Allah olsun ya.
Hadi gel Baturay, geç beni.
Üstüne düştü.
Go.
Oh yeah. Tamamen ayarlandı. Hala üçüncüyüm maalesef. Yapacak bir şey yok.
Hala birinciyim, sus.
Şşş, yapacağım ben şimdi. Bak bak izle. Hareketi kes. Çok şekilli değil mi?
<laughs>
Mükemmel oldu. Yan ne zaman yanlayacağımı şaşırdım. Zaten hız kesildi yani. Bir şey kalmadı.
Drift'in amacı kalmadı.
Evet. Oba. Bir saniye burada yavaşlayalım.
Baturay.
Bir saniye. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş güzel kardeşim.
Ha ben de teleportlandı birisi çıktı.
Allah Allah Allah.
Allah. <laughs>
Tüh ya.
O o o o o o.
Oğlum burayı yapmak çok zor. Daha bir kere yaptık.
Buradan böyle hızlıca uçsam oraya kadar uçabilir miyim acaba?
Deneme.
Sen uçarsın Okan. Anan. Tamam bu da olur. Allah be. Tutunsa oluyordu.
O olacak Baturay.
Vallahi oluyordu.
O değil de Baturay harbi takıldım burada senin yüzünden.
Takılacaksın.
Baturay yapamaz.
Daha takacaksın. İlk önce ben yapacağım.
Hadi hadi hadi. Abi ya iki teker havada kalkması yapacaktım ya.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Ananı s-
Beyler Blue arka Şarkı çalıyor.
Üstünden geçtim.
Abi düştüm. Sonunda tek başına düştüm. Neyse ben bunu yaparım şimdi tekrar.
Yaptım, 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 yaptım.
Koyduk mu?
<laughs>
Yaptım lan, oh be. Koyduk.
Aha.
Oğlum ben üçüncü yapamıyorum ya.
Koydum çocuğu. Koydum Allah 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 Allah.
Baturay kaç. Run Forest run.
Woo! Hareketi kes. Hepsini bilerek yapıyorum.
Baturay'ı trolleyeyim mi Baturay'ı?
Hayır hayır trolleme, troll yok.
Bir kere çarpayım mı sana
Troll yok, troll yok.
Biz öyle insanlar değiliz kardeş.
çarpayım?
Allah. Troll yok, troll yok.
Subliminal mesaj gönderiyor şu anda.
Troll yok, troll yok.
Evet öyle boku çıkıyor ve kaza yaptım, harikayım.
Boku çıktı, boku çıktı. Koyduk mu? Lay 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 lay.
Kanka haritayı tanımak amacıyla şey yaptım.
Koyduk mu?
Aha o yüzden çarpmaya çalıştın kıçıma.
Sana çarpmadım lan, yalan söyleme be.
Çarpmaya çalıştın zaten.
Hayır abi çalışmadım öyle, çalışsam çarpardım orada.
Allah, Allah. Memo. Aa Okan.
Baturay Bey.
Tüh be.
Adam patlamadı lan.
O kadar yakın değil misin? Neden patlamadın?
Baturay eğleniyor musun kanka?
Evet.
Helal.
Sen eğlenmiyor musun?
Baturay bence
Kanka eğleniyorum da dararara nedir yani? Evlenme programında mıyız?
Koyduk mu?
Maçta mıyız?
Evlenme programındayız.
Abi. Lan ben bunu yapamıyorum.
Burada siz, burada, burada sizi karım yapıyorum. Allah.
Yapma.
Uçtum.
Yapma. Yapma kaç.
Muhammed hala yapamadın mı?
Aa, yapamadım yapamadım.
Muhammed.
Yaptım Muhammed.
Nasıl yaparsın Muhammed ya?
Oo, yaptım.
Ya Muhammed amına koyayım Muhammed ya.
yaptı
Ha.
Ben yapam yaptım mı dedim, yaptı ya.
Allah Baturay ne şom ağzısın.
Mervan sen yapamadın değil mi?
ya.
Sen yapamadın değil mi Mervan?
Yapamadım, yapma.
D N F'sin Mervan.
Yapma.
Baturay beni geçti.
Aha geçtim vallahi geçtim. Güzel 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 güzel. Amına koydum, mükemmel indim. Mükemmel indim abi.
İnanmıyorum ya.
Mükemmel indim.
Attım ya.
Gaza geldim hadi. Hadi gaza geldim hadi. Hadi aslanım. Hadi aslanım bas gaza.
Acayip şanssızım.
Bas gaza. Bas gaza T yirmi. Bas gaza T yirmi.
Sakin ol Baturay.
Şşş, garanti olmadı bu. Bu birincilik garanti olmadı.
Yanlış yere kırdım hayır.
Abi acayip şanssız oldum ya.
Hadi aslanım hadi T yirmi.
Nasıl yanlış yere
Hadi T yirmi. Hadi aslanım.
Oğlum, yeteneğimi yemin İki tur harcadım.
Hadi aslanım.
Abi
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Baturay sakin ol kanka.
Hadi oğlum. Tamam birinciyim amına koydum.
Abi, Galiba D N F olacağım.
İnşallah. Amin.
Olma lütfen.
Abi çok şanssızım. Okan'la korkuyorum.
Oh yeah. Koyduk mu?
Benim görseydin Mervan.